ATV ekranlarının unutulmaz dizilerinden biri olan Adanalı, yayınlandığı dönemde geniş bir izleyici kitlesine ulaşarak adını Türk televizyon tarihine altın harflerle yazdırmıştı. Dizinin en sevilen karakterlerinden biri ise hiç şüphesiz Oktay Kaynarca'nın canlandırdığı Yavuz ile olan çatışmalarıyla dikkat çeken Maraz Ali olmuştu. Bu karaktere hayat veren Mehmet Akif Alakurt hem karizması hem de oyunculuğuyla uzun süre gündemde kalmıştı. Ancak dizi sona erdikten sonra Alakurt ani bir kararla ekranlardan uzaklaştı ve adeta gözlerden kayboldu. Magazin dünyasında çok konuşulan bu geri çekilişin ardından pek çok kişi onun nerede ve ne yaptığını merak etmeye başladı. Son yıllarda ise Alakurt'un Türkiye'deki yoğun ilgiden uzaklaşarak yurt dışına yerleştiği ortaya çıktı. Özellikle İtalya ve Brezilya gibi ülkelerde zaman geçirdiği bilinen oyuncu, sosyal medya paylaşımlarında doğayla iç içe sakin bir hayat sürdüğünü gözler önüne seriyor. Aktif oyunculuk kariyerine son veren Alakurt, şu anda medyadan uzak, kendi dünyasında yaşamayı tercih ediyor. Hayranlarının hala ilgiyle takip ettiği Alakurt, popülerliğin doruklarında olduğu günleri geride bırakıp huzurlu bir hayatı seçmiş gibi görünüyor.